Oğlum bak sen YouTube'da şey video çekme bak Recep. Vallahi YouTube'u kapatırlar.
<laughs> Oo tamam abi. Kapatsınlar abi, sıkıntı yok. Varsınlar bir YouTube'da benim için kapatsınlar.
Geç. Senden önemli mi lan?
He.
Önemli oğlum, manyak mısın?
Oha. Ben de iyi bir şey söyleyeceğim zannettim. Beyler adamlar nerede?
Ya eritiyorum eritiyorum.
Ya Allah Allah.
Aa, arka bir. Öldü.
Tam kafadan.
Base'de
Kafa avcısı.
Erkekliğin yarısının kaçmak olduğu bir ülkede yaşıyor.
B uzun kaçtı.
Kaç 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 kaç.
Kas koruması.
Ölmedi lan.
Kaska.
Kas koruması.
<laughs> Kask attı.
Sen niye kuru kafa takmıyorsun?
Ben mi?
Görev başarısız.
Ben sevmiyorum ya kuru kafa. Çabuk ölüyorum.
Ne alaka la?
O zaman hep böyle kas kat sen.
Çok alaka oğlum. Ben sevmiyorum kuru kafayı.
Daha yeni adam yanına oturdum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Kendi arkadaş zannetti herhalde. Oğlum o nasıl?
Abi nereye gitsem tam tersinden adam geliyor ya. Sarı. Lan lan lan.
Aa, arka
Ara iki, biri felç.
Bombanı ya adam bomba atıyor.
Katil durdurucu.
Abi nereden vuruyorsun ya? Oha. Adam zıplarken vurmuş. Hile. Ay her şey var. Kaç.
nasıl bir bomba ya? B uzun iki.
Şimdi kalanlar nerede?
B plant bir. üç girdi B uzundan.
Ses kapalı la.
Bomba kuruldu.
Oğlum bu hayırdır böyle bekliyor ya.
Zidane.
E ses veriyorsun.
Ses veriyorsun. Böyle bekleyecek tabi.
Görev başarılı.
At gibi koşuyorsun.
Ses verdi de. Daha yeni verdi yani. O orada yatmış bekliyor.
O kesin maymunlar aynı T S'dedir.
User joined your channel.
Abi adam tam tutmuş, köprüye girdi.
Selam.
Aleykümselam.
Sarmaşık çıktı ha.
Bomba kuruldu.
Aha.
Beni vuran öldü ya.
Aha. Sen mi oturdun?
Recep atacağın sarının da.
<laughs>
Bomba patladı.
Sarıya laf yok abi.
Görev başarılı.
Tamam, hadi gidelim.
Yazdıklarımı okudun mu?
Evet.
Tamam, bir beş dakika ayır bana atacağım.
Oha.
Ağara geldi.
Sinan bile uzun geldi, canı bir.
Ağara var.
Köprü iki.
İki kişi. Üç kişi.
Önünde.
Seri katil.
Ne yete ne yete.
Arkamda gidiyor baba.
Bomba kuruldu.
User left your channel. User left your channel.
Nere lan?
Seri katil.
<laughs> Nasıl da geliyor var?
Görev başarılı.
Nasıl da geliyor?
Bak sen ne bokunu atıyorsun.
Ne atıyor?
Sana saldırıyor.
Oyuncu. He.
Aa,
Kaç can?
yetmiş bir.
Beyler bomba atmayalım.
Köprü açıldı.
Kör oldu la. yirmi beş. Aha öldü. Sen miydin lan o?
Köprünün ayağına mayın kim attı?
Onu ben atmadım. Bak asist, asisti bana gelmedi. Abi adamlar takır takır indiriyorlar lan. Bir tane bıçak mı atsam ne yapsam? Hı hı. Olan kaçtı. Maymun gitti.
<laughs> Recep.
Görev başarılı.
Sana diyor müsaade etsin maç sonu.
Kim diyor?
Bu ay ben seni yalarım.
Nereye gitti la o? Bizim beşte mi ne? Ada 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 ada.
Bomba kuruldu.
Aldım.
Kırmızı takım kazandı.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kim gelen? Kardeşimiz.
Güney diye bir bot abi.
Ha sözde yarım saate geliyorum. Tam bir buçuk saat.
Ya yapacak bir şey yok abi be.
Makrosuz Güney.
Hele hele bak ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hile. Hile.
Neyse başka odaya geçelim hadi.